Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme. Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada akort görmek. <clears throat> Rüyada kendinizi herhangi bir çalgıya, müzik aletini akort ederken görmek işlerinizin çok zor bir döneme gireceğine ve birçok sıkıntıyla karşılaşacağınıza işaret eder. Çabalarınızın bir süre için olumsuz sonuçlanacağına ve düzeltmek için çok çalışmanız gerekeceğine işaret eder. Evet. Rüyada bir müzik aletini akort eden kişi kendi yaşantısına yön verecek ve doğru, isabetli kararlar alarak başarıya ulaşacaktır demektir. Yani rüyada güzel kardeşlerim, şimdi rüyada bir şey, müzik aletini akort ettiğinizi görüyorsanız demek ki kendi hayatınıza yön vereceksiniz, kendi kafanıza düşüneceksiniz. İşte ben bu yaptığım bu yanlıştır, geçmişe dayalı. Bu yanlıştı, bu doğruydu, bu hatalıydı, bu eksikti, bu bununla gezmeye yattım, bununla arkadaş olmaya yattım, bununla olacaktım, bununla kavga etmeye yattım, bununla tartışmayacaktım, bu lafı burada bu lafı demeye yattım ya da burada bu kişiye bu lafı deseydim iyi olsaydı, ağzına vursaydım, yumruk atsaydım, kafa atsaydım, gözüne yumruk atsaydım falan filan, böyle geçmişi düşüneceksiniz. Hem de bundan sonra işte ki hayatınız için de bak ben keşke bununla kavga etmeseydim, bununla tartışmasaydım, bununla vurmasaydım, şimdi ben gidip bununla barışacağım. Bu benim dostum diye gördüğüm düşmanımmış, bu düşmanım diye gördüğüm dostummuş. Ya da tam tersine dostum dediğimden kahpelik, düşmanım dediğimden merhamet gördüm. <clears throat> Bunları kafanızda tasarlayacaksınız. Elinizdeki paraya, bütçeye, mala, mülke, nerede yaşayacağınıza, hangi şehirde, kimlerle, kimler aracılığıyla o şehirlere, o ülkelere gitmeye, her şeyi düşüneceksiniz kafanızda tasarlayacaksınız. Ona göre bir yön tayin edeceksiniz anlamına gelir. Evet arkadaşlar, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenip paylaşmayı, videolarımızı paylaşmayı, etrafınızdaki arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın.